Benim görmek istiyorsan daha Previus yazıp görebilirsin.
Yani yaralı-
Ya Previus.
Ama- Like bırakmayı unutma.
Kardeşim, biz icraat görmek istiyoruz.
Sikimde mi değil bebek, elimde mi değil? Ellerini bağladım, alıyorum rehin. Yatakta bir makinayım, hadi öne eğil. Fulluyorum sesi yani açıyorum gain. No pain no gain, kafandaki benim. Style'in bebeğim, kuro marş denim. Fast car fast life, money like a rain. Sanıyorum adım Bruce, yanımda Wayne. Ah, akar damarlarım ice, ice vein. İbre 200 ah, fast lane. İki tane Glock ah, Max Payne. Evet, bu da benim ah, mesleğim. Akar damarlarım ice, ice vein. İbre 200 ah, fast lane. İki tane Glock ah, Max Payne. Evet, bu da benim ah.
Artık önemi yok ne dediysem anlar ve tek gecede gitti bizi biz yapan insanlar. Geç kalmış sözler çiçeklere benzer ama geçti zaman, mezar çiçeklerden ne anlar. Lanet gibi gelir artık bana soyadım ve hak etmeyen bütün bahçeleri neden suladım. Haberin yok.